Soğuk bir kış günüydü. Aralıktı ve kuşlar üşüyordu. Kim bilir kaç defa okumuştu, Yaradan'ına dualar etmişti. Allah'ım, beni öğrencilerime mahcup etme. Yeni bir okul, yeni öğrenciler ve yepyeni bir başlangıç. Güneş en karanlık anda doğar der ya şair hani. Bir anka kuşu gibi dünyama doğan bir güneş, bir ufuk, bir yenilenme. Ve bir sevdanın adı oldu Çakmakçı Sait. O, İbrahim'in titizliğinde saklı oldu yüce sevdalar. Samimiyeti Ayhan'da tanıdık gülen gözleriyle bazen. Sanatı elleriyle gösteren nezaket sahibi Erdal'dır bazen. Hakan'dır, Mehmet'tir matematiksiz seven.